Filiz Hanım. Baştan istemem dedikten sonra ben ne kadar söyledim ben ne kadar kendimi ırpalasam da parçalasam da karşımda benim şöyle diyeyim duygularım sabit ama Filiz Hanım'ın duyguları bana gelince sabit olmuyor. O zaman ne yaptım ben kendi ben kendimi yemek zorunda kaldım. Parçalamak zorunda kaldım. Bunu bir seven erkek yaparsa, emeğen erkek yapsın. Der ki ya siktir et. Dünyada Aa, bana karım Aman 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 Ne biçim kelimeler onlar? Ya derler. Hemen özür Ama diler. Hemen dilerim. Ama ben seni seviyorum. özür dilerim. Bak. Ben canlı alalım için Ben canan için demedim. Ya demedin ben de milyonların önünde küfür ediyorsun. Burada küfür edemezsin. Bakın ben canlı alalım. Canım ben benim canın için, için deme. Ama özür ben de, canlı alalım de, de. demedim. Bak sen beni anlamıyorsun. Sen şu anda milyonlar önünde konuşuyorsun. Küfür edemeyiz. Böyle bir şey yok. Tamam ben canlı özür dilerim. Ya DM'de milyonlardan dilerim. Bizi izleyenlerden de özür, de özür dilerim. Daha, özür dilerim. Bir adam olduysa tekrar ben sizden tamam. özür dilerim. Bravo.